I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna
Atlayacak. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Craft Rise oynuyoruz. Şimdi The Bridge girmeyeceğiz, Bed Wars gireceğiz. The Bridge o kadar oynamam gerekiyor. Benim oynadığım zaten videolarda sadece PvP atıyorum. Onu fark ettim. Solo gireceğim. Rushlamak istiyorum biraz. Yani rushlamak dediğim yani yatağı kaplamayacağım. Normal oynayacağım. Sadece tüm madenler benim olacak. Yandan gelebilir şu. Army pazarı. Tamam, anlıyorum. Ben maviyim. Şöyle bir yün. Yün nerede? Yün alırız. Rushlamaya geliyorlar kesin. Aa, oha. Rushlamaya kimse gelmedi. Tamam, beni umursamıyorlar. Bak şöyle bir şey olsun ya. Şöyle bir şey olsun. Şöyle ucundan ya. Ya zaten çok bir şey yapmayacağım bu videoda. Bir altın elmamızı alalım. Sonra bir sürü blok alalım. Şunun yarısından fazlasını bırak. 18 <laughs> tanesini al. Sonra geri gel. Şu taş kılıcı al. Bir tane daha. Şuradan ne alsam? 6 altın kovası. 3 değil miydi ya? Yok, bu 3 altında. Evet. Bir tane daha alacağım. Hadi gel. Bir dakikası geçti de araştırmaya başlayamadım. Yün al. Ama ben neden yün aldım? Şunu da al. Şunu bırak, şunu al.
Bruh.
Şunu al, şunu bırak. Tamam, bu güzel, bu güzel ya. Artık gidebilirim. Kırmızı yok. God Bridge yapamayacağım için.
Tabii efendim.
<laughs> Bed Wars yolu yapamıyorum. Yumurta acaba sadece Skywars'ta mı işe yarıyordu? Kırmızı ölmüş. Bana gelen yok değil mi? Kırmızı hala orada bu arada. Bloğum yetmeyecek.
Aynen buradan buraya atlarım arkadaşlar ben ya. Biliyor musunuz ben aslında speedrunner'cıyım. Geliyor. Bruh. Geliyor. Yatağımı kıracak bu kesin ha. Hayır. Öldü. Öldüm, yatağımı kırdı. Oha. Ben cidden bir rushlayayım ya. Hiç yatak kaplamadan. Bir turcuk rushlayayım. Zaten kısa sürüyor bu.
Tabii efendim.
İki kişi gerekiyor. Ben o sırada videoyu durdurayım şöyle. Arkadaşlar iki kişiden fazla istiyormuş. Bu arada editten kısmak için üstteki o şu şeyle <laughs> durduruyorum arada bir. Edit yapmayı üşendiğim için. Şimdi blok alacağım. Apple alacağım. Kılıç alacağım. 16 blok yetmez. Kılıç alma da şöyle bir şunu al ama şunu tekrar al. Gelecek şimdi altın. 3. Bir tane de altın elma. Sonra şunu bırak. Yatağı kapla hatta ya. Rahatsız oluyorum ben diğer türlü. Bedwars çok çekmiyorum. Rushlama da oynayamıyorum. Bu adam bize gelecek. O gelene kadar ben şuradan bir kılıç alayım. Şöyle bir geçelim şu kılıca. Üstten gelenlere çok sinir oluyorum ya. Altın elmayı yanıma aldım. Yatağı kıracak bu arada bu net ya. TNT falan alıp gelmiştir bu. Bu benim gibi öyle hemen başlar. Evet. Maymun konuşmuş olan adamımız. Oh. Lan. Sulayla neden vuruyor? Yatak kırıldı bu arada. Net kırıldı. Son saniyede kırmazsın be. Son saniye. Adam combo atıyor. Hayır. Ya son canı kalmış. Son bir vuruş canı kalmıştı ya. Doğru düzgün rushlayacağım bu sefer. Sadece blokları falan alacağım. Yatağı bir end taşıyla kaplayayım ben bu arada. Cidden ya normal rushlayınca oynayamadığımı fark ettim. Ya PvP'de yani işte idare edecek kadar iyiyim şu an. Ama rushlayamıyorum.
Tabii efendim.
O nasıl cümle oldu? Yine ben.
Bana gelen var mı? Yok. Abi bu haritayı ben oynadım mı lan daha önceden? Orada net kırılacağız. Rushlayamıyorum ki adamları. Gel. Sen şöyle yaklaşık gel. Kale savunması başladı. Sonra bir de üstüne yünle kaplayacağım. Bana geliyor. Belki de kıramayacak. Ya aslında da kıramayacak. Kıramayacaksın. Şimdi ne oldu? Şimdi de kırıyormuş. Hiç görmüyor. Oh. Benim bir değişik. Lan ben de içeride doğacağım değişik. E kıramayacağım. Orada kırdı net ya şu an. Şu an kırdı. Şu an.
Tabii efendim.
Ama kırılıyor muydu? Öyle kırılmıyordu. TNT ile kırılmıyordu. Ya şaka mısın oğlum? Bu cidden şaka ama ya. TNT ile kırılmıyordu o. Cam var mı ya? Kırılmaz cam. <laughs> Kırılmaz cam. Şimdi denemem lazım. Bende olmadığını biliyorum. Allah Allah. Dadat. Şimdi direkt bana rushlayacaklar.
Tabii efendim.
TNT ile kırabiliyorlar. Hadi. Şöyle, şunu şöyle al. Aynı harita. Adam nereden geldi lan az önce? Yani öyle gelebileceği bir yer var mı? Şaka maka. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Rahat kıramasın diye birazcık da üstüne gıcıklığına. Lan bir blok kalıyor ya. Bu arada bunu kesin ayarlıyorlar ha. Gri bana doğru yol yapıyor. Hemen onu atlayacağım. Lan dur, ben neden çok atlıyorum ya? Şöyle coş biraz ya. Aynen bunu koyayım. 64 burada. 64 burada. Bir stack bir stack ya. Craft Rice'deki stack o değil ama neyse. Kendime bir altın elma alayım ben.
Atlıyor. Hadi lan gel. Baya kaçarsın öyle. Hadi bakayım. Şimdi bana gelmek ne oluyormuş gör işte. <sighs> Şöyle. Şunu şöyle koy. Şunu bir set yaparım ya kendime. Çocuk gelene kadar bir set yapayım. Şöyle şunu. Bana uğraşacak mı bakayım? Aa, bıraktı galiba.
Tabii efendim.
Görünmez kaldım net bu arada. Benden yemiş. Geliyor evet. Oy. Ucundan ucundan hasar aldık ya. Yemiş bitse bile beni kıramaz ki oğlum bu. Tahtayım. Gelecek. Net gelecek. Hadi gel. Gel. Oraya atlayacak. Gelecek değil mi? TNT hariç bir şey atarsa patlatmak için sıkıntı yok. Herhalde yani ben orada olursam. Ya şu griyi kıracağım. Canım sıkıyor. Gider misin? Gider misin arkadaşım? O da demir seti. Yakıyoruz. Adam, adam, adam. Ya hayır.
Bruh.
Bu arada alamaz beni. Alamaz, alamaz, alamaz. Alacak şimdi. Ha. Sen bana mı daldın? Sen bana mı daldın? Öldürdüm. Blok. Blok lazım acil. Şöyle. 3 tane şundan. Şöyle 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 şöyle. Sonra bir de şöyle kılıç alamıyorum. Hadi griye git. Griye git. Griye git. Sağ ol griye gidersen.
Aa, gri de onlardan var. Enerji eşyam yok ki benim. Hadi. Atlar mıyım? Atlarım ya. Öldük. Sıçtım. Altın elma 2 var ya. Şöyle bir düş. Sonra şöyle birazcık daha altın elma. Öncelikle şunu al. MLG eşyası olarak. Zaten ne iş yapabilecek ki başka? Neden beni ya? Neden beni eliyorsunuz? Arkadan gelip beni eleyecekler. Orada kesin. Zaten ölürsem. Bu arada fall damage iyi öleceğim ha. O sarının da yatağı kırılmış. Hadi bakalım. Ben o griyi kırarım ya. Gri değil miydi bu? Griyi kırmış bunu da. Evet, arkadaşlar bir dahaki videoya görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.